Bu bölümümüzde de Yüzyıl Savaşları'nın nedenleri ve sonuçları hakkında bilgiler sunacağım. Ve tabii Yüzyıl Savaşları esnasında geçen muharebelerden ve yapılan bazı anlaşmalardan da bilgiler sunacağım. Tabii Yüzyıl Savaşları'nın nedenlerine baktığımız zaman İngiltere ve Fransa'nın rekabetini görürüz. Ekonomik nedenler, lider olma, güç mücadelesini görüyoruz. Bunun dışında İngiltere'de İngiltere'nin Fransa'da sahip olduğu toprakları genişletmek istemesi, İngilizlerin, İngiliz aristokratların Fransa'ya kendi kendi toprakları olarak görmeleri, Fransa Kralı dördüncü Charles'ın ölümünün ardından İngiltere Kralı üçüncü Edward'ın Fransa tahtındaki hak iddia etmesini gösterebiliriz. Capet Hanedanı'nın bin üç yüz yirmi sekiz yılında Fransa'da sona ermesinden sonra kralın kim olacağı tartışması başlar. Fransa tacı için hak iddia eden iki aday ortaya çıkar. Bunlardan biri Fransa Kralı dördüncü Philippe'nin erkek kardeşinin oğlu olan yegeni altıncı Philip de Valois'tir. Diğeri de annesi dördüncü Philippe'nin kızı olan İngiltere Kralı üçüncü Edward'tır. Fransız baronları Edward'ı reddeder. altıncı Philip adıyla Philip de Valois Fransa Kralı olur. Fransa bu tarihten itibaren bin dört yüz altmış bir yılına kadar Valois Hanedanı tarafından yönetilmiştir. Tabi İngiltere Kralı üçüncü Edward başlangıçta altıncı Philippe'nin krallığını kabul eder. Ancak o dönemde İngiliz toprağı olan ve günümüz Fransa'nın güneybatısında yer alan Akitanya'ya, Dukalığına bin üç yüz otuz yedi yılında Fransa Kralı altıncı Philip tarafından el konulunca İngiltere Kralı üçüncü Edward da Fransa taht üzerinde hak iddia ederek misilleme yapar. Böylece savaş başlamıştır. bin üç yüz otuz yedi bin dört yüz elli üç yılına kadar sürmüştür. yüz yirmi yıllık bir savaş dilimi vardır burada. Fransa topraklarında savaş başlangıcında on altı milyon olan nüfus savaştan sonra on iki milyon nüfusa düşmüştür. Yüzyıl Savaşı'nın başında nüfusu beş milyon olduğu tahmin edilen İngiltere'nin donanma konusunda üstünlüğünü görüyoruz. Karada da Fransızlar daha üstün görünüyordu sayı itibariyle. İlk olarak üçüncü Edward Normandiya'ya saldırır. Normandiya'yı ele geçirmek için hareket eder. Tabii önemli bir muharebe burada Crécy Muharebesi. İngiliz ordusu sayıca daha fazla olan Fransız ordusunu Crécy Muharebesi'nde yenilgiye uğratır. Bunda özellikle İngilizlerin ateşli silah üstünlüğünü görüyoruz. Fransızlar yenilgiye uğrar. Yine daha sonra bin üç yüz elli altıda Poitiers dediğimiz bir muharebe var. Bu muharebede de İngilizler Fransızları yenilgiye uğratır. Hatta Fransa Kralı birinci Jane de burada esir düşmüştür. Yani iki önemli muharebe Crécy ve Poitiers'te Fransızlar yenilir. Arkasından British dediğimiz bir anlaşma gerçekleşir. bin üç yüz altmış yılındadır bu anlaşma. Poitiers Savaşı'ndan sonra yapılır bu anlaşma. Bu anlaşmada ise önemli maddelerine baktığımız zaman Calais ve Picardi'ye, Fransa'nın Atlantik Okyanusu'na kıyılarının güneybatısında yer alan Poitou, Limousin, Perigord ve Akitanya bölgesi İngilizlerin eline geçer. Yani sonuç olarak baktığımız zaman Yüzyıl Savaşları'nın ilk aşaması British Anlaşması ile sona erer. Yani Crécy Muharebesi'nin kazanılması ve Poitiers Muharebelerinin kazanmaları İngiltere'ye üstünlük sağlamıştır.
Bu iki savaş e, İngiltere'ye üstünlük kazandırmıştır diyebiliriz. Tabi dediğimiz gibi bir taht mücadelesinden başlayan e, savaş Akitanya Dukalığı'nı Fransa'nın işgal etmesi üzerine başlamıştır. Yüzyıl Savaşları'nın tabi ilk aşamasında görülen iki önemli gelişme vardır. Bunlardan birisi Kara Veba dediğimiz bin üç yüz kırk sekiz ile bin üç yüz elli yıllar arasında salgın halinde görülen hıyarcık vebası tüm Avrupa'da nüfusun üçte biri oranında azalmasına sebep olur. Tabi bunun bir sonucu tarım e, üretimi de azalır. Tarım üretiminin azalması da köylü isyanlarını meydana getirir ki Fransa'da Jacquerie isyanı önemli bir köylü isyanıdır. E, dediğimiz gibi kara veba sonuçta tarım üretimi düşünür, düşürür. Tarım üretiminin düşmesi de köylü isyanlarına yol açar. Yaklaşık olarak e, Fransa'daki bu isyanlarda otuz bin e, kişi hayatını kaybetmiştir. bin üç yüz seksen bir yılında İngiltere'de de bunu görüyoruz. Orada da bir köylü isyanı meydana gelmiş. Pek çok kişi hayatını kaybetmiştir. Tabii Yüzyıl Savaşları'nın seyri bin üç yüz altmış dokuz yılından sonra belli bir süre Fransız, Fransa lehine gerçekleşmiştir. Yani ilerlemiştir. Özellikle burada bin üç yüz altmış dokuz yılında Fransızlar La Rochelle'de İngiliz donanmasını yenilgiye uğratırlar. Bu onlar için büyük bir başarıdır ve Akitanya bölgesini ele geçirirler. Aslında Fransa tam üstünlüğü ele geçirmişken Fransa'daki iç savaş Fransızların tekrar güç kaybına yol, yol açmış ve İngilizlerin tekrar üstünlüğe dönmesine neden olmuştur. Tabi İngilizler özellikle Agincourt'ta bin dört yüz on beş yılında gerçekleşen Agincourt Muharebesi ile İngilizler Yüzyıl Savaşları boyunca üçüncü defa Fransızları mağlup ederler. Bu muharebede önemli bir muharebedir. İngilizlerin dediğimiz gibi Fransız iç savaşının da fırsatıyla tekrar üstünlüğü ele geçirmesinde çok önemli bir muharebe olmuştur Agincourt Muharebesi. Normandiya bölgesi Agincourt Muharebesi'nden sonra tabi İngilizlerin eline geçer. bin dört yüz yirmi yılında Troyes Anlaşması ya da Troyes Anlaşması imzalanır. İngiltere Kralı Fransa tahtının varisi olur ve Normandiya'nın işgali Fransa tarafından kabul edilir. Yani Agincourt'tan sonra yapılan Troyes Anlaşması'yla e, Normandiya'daki e, hakimiyeti e, İngilizlerin hakimiyeti tanınıyor Fransa tarafından Troyes Anlaşması'yla. bin dört yüz yirmi sekiz yılında İngilizler e, Orleans'ı ele geçirmeyi başarıyorlar. E, dediğimiz gibi Agincourt, Troyes Anlaşması ve tekrar İngiliz üstünlüğü. Tabi neredeyse tüm Fransa'nın İngilizler tarafından işgal edildiği ve herkesin umutsuzluk içinde olduğu bir dönemde Jeanne d'Arc adlı bir köylü kızı direnişin simgesi haline gelir. bin dört yüz on iki yılında Lorraine bölgesinde Domrémy'de bir köylü kızı olarak doğmuştur.
Jeanne d'Arc on üç yaşına geldiğinde rüyasında Hristiyan aziz ve azizleri gördüğünü, onların kendisine köyünü terk ederek İngilizler ülkesinden kovmasını emrettiklerini iddia eder. on altı yaşına geldiğinde Jeanne d'Arc iddiaları teologlar tarafından doğru kabul edilir. Kendisine bir birlik verilir, bir ordu verilir ve Jeanne d'Arc bin dört yüz yirmi dokuz yılında Orleans'ı İngilizlerden almayı başarır. Tabii daha sonra e, Jeanne d'Arc bir yıl sonra tutsak ediliyor ve bin dört yüz otuz bir yılında İngilizler tarafından canlı canlı yakılıyor Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc'ın verdiği direnme ruhu Fransızları daha fazla direnişe itmiş. E, ve özellikle e, tekrar Paris'i kurtarmayı başarmışlardır Fransızlar. Paris'i kaybetmişlerdi. bin dört yüz kırk dört yılında imzalanan Tours Antlaşması ile İngiltere'nin elindeki Normandiya ile Anjou bölgesi arasındaki Maniye de Fransızlara bırakılır. Tabi en kritik noktalardan birisi de bin dört yüz elli üç yılında Fransızların Akitanya bölgesindeki Castillon'da İngilizleri yenilgiye uğratmalarıdır. Bu yenilgiyle beraber İngilizler tekrar bir ada ülkesine döner. Yani o, olaya şöyle bakarsak Jeanne d'Arc'ın e, öldürülmesiyle beraber Fransızların yoğun bir direnişe geçtiğini görüyoruz. E, kaybettikleri yeri almaya başladıklarını e, ve özellikle e, Yüzyıl Savaşları'nın sonunu getirecek Castillon Muharebesi'yle de İngilizleri yenilgiye uğratmışlardır. Ve İngilizler tekrar bir ada devleti haline dönmüştür. Tabii sonuçları itibariyle baktığımız zaman nüfus olarak Avrupa'nın üçte bir nüfusunun hayatını kaybettiğini görüyoruz. Bunun içerisinde savaşlar, kara vebayı, köylü isyanlarını görebiliyoruz. İngiliz işgali tabii ki Fransa'da sona eriyor. İngiltere'de Güller Savaşı dediğimiz bir hanedan savaşı, bir iç savaş başlıyor. Bunun dışında yine Fransa'da güçlü bir monarşi oluyor. Osmanlı Devleti de bu dönemde Avrupa'dan baskı görmemesi fetihlerinde olumlu tesir etmiştir diyebiliriz. İngiltere'ye Anglo-Norman düzeninden İngilizleşmeyi de getirmiştir Yüzyıl Savaşları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.